Kadir Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. İnna, bunda hiç kuşku yok ki biz, enzelnahu, onu biz indirdik. Ne zaman? Fi leyletil kadr. Kadir gecesinde. Bunda hiç kuşku yok ki biz onu Kadir gecesinde indirdik. Ve ma edrake, sen idrak edebilir misin? Anlayabilir misin? Yani onu senin idrakin alabilir mi? Neyi? Ma leyletul kadr. Kadir gecesinin ne olduğunu sen idrak edebilir misin? Yani onun önemini kavrayabilir misin diyor Cenab-ı Allah. Peki ne kadar önemli bu sure, bu gece? Nasıl bir önemi var bu gecenin? Hemen cevap verecek Kur'an. Leyletul Kadri öyle bir gece ki hayrun, o hayırlıdır. Min elfi şehr. Bin aydan, elf bin demek, şehir ay. Bin aydan daha hayırlı bir gecedir. Peki neden? Tenezzelu iner, el melaiketu melekler ve ruh. Melekler ve ruh, ki buradaki ruhtan Cebrail aleyhisselam olduğu bildirilir. Melekler ve ruh inerler. Nereye? Fiha, yani dünya semalarına, yeryüzüne. Bi izni Rabbihim, Rablerinin izniyle. Ne için? Min kulli emr, her iş için. Peki ne vardır o gecede? Selamun, selam vardır. Hiye hatta metla'il fecr. Fecrin doğuşuna kadar, yani sabaha kadar o gecede insanlık için, varlık için selam vardır. Peki neden bu kadar kutsal bir gece? Sebep? Yani bu geceyi bin aydan daha hayırlı yapan sebep ne? Enzelnahu fi leyletil kadir. Onu Kadir gecesinde indirdik. Yani Kur'an'dır. Yani şu an elimizde bulunan kitaptır. Yani indiği geceyi, Kur'an o kadar güzel bir kitap ki, o kadar muazzam bir kitap ki, insanlığa Allah'ın o kadar muhteşem bir armağanı ki, indiği geceyi bin aydan daha hayırlı yapan bir gece. Peki bir geceyi bin aydan daha hayırlı yapıyorsa acaba indiği insanı ne hale getirir? Acaba insan onun anlayarak okuduğunda, tefekkür ettiğinde, o ayetlerini hayatına geçirdiğinde düşünebiliyor musunuz? Bir insanı ne hale getirebilir? Dolayısıyla eğer bir gece varsa ve kutsalsa ve kıymetliyse o değerini Kur'an'dan alıyor kıymetli kardeşlerim. Cenab-ı Allah Kur'an'ı insanlığa bir hidayet, bir nur, bir ışık olsun diye yarat, göndermiştir. Dolayısıyla Kadir Gecesi kıymetini Kur'an'dan alır. Duamız şu olsun: Allahu Teala Kur'an'ı hayatına geçirme noktasında, okuyup anlama noktasında hepimize yardım eylesin inşallah ve Kur'an'ı kalbimizin baharı kılsın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.